Değerli müminler, televizyonda tabi hocalar çok. Artık ahir zamandayız. Yani her türlü hoca çıkabiliyor. Artık özel kanallarda var. Yani bir kontrol yok. Şu an ben de istem çıkabilirim televizyona. O yüzden hocalar çok fazla çıktığı için şuna dikkat edin. Ehli sünnet olmayan şahıslar da var. Özellikle de bazısı hadis kavramını, sünnet kavramının altına koymak istiyor. Kim Peygamber Efendimizle ileri geri konuşursa, hoca vasfıyla, sünneti hafife alırsa, ya bu hadisten de ne olacak gibi ifadeler söylerse lütfen dinlemeyin, iman bağını boynunuzdan çözmüş olursunuz. Okuduk ister misiniz inşallah? Hakiki bir dinle İslam arasında bir fark yoktur. Her hakiki din İslam'dır. Her İslam hakiki bir dindir ki buna Müslümanlık denir. Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman ve kaza kadere iman. Bu altı maddenin herhangi birini bir kimse kabul etmezse küfre girmiştir diyor alimler. Bünyel İslam ala hamsi hadisiyle sabittir. Bunlar bir kelime-i şehadettir ki zaten bu değil mi? Dinimizin ilk şartı. İki, namaz, oruç, zekat, hac. Bu beş şart da İslamiyet'in şartlarıdır. Bunlardan zekatla hac zenginlik şartı var. Hani şöyle espri yapılır. Fakirin hiç şartı aslında zenginin beş şart. Çünkü zekatla hac zengin Müslümana farz. Ama namaz oruç zaten onlar tüm Müslümana farz. Bu beş şart İslam'ın şartıdır. Bunlara riayet eden bir kimse Müslüman olmuş olur ve yine kelime-i şehadette bu şartların en başıdır.